Da gelsin, bu da gelsin, hepsi gelsin. Bu da derken Budist'i kastediyorum aynı zamanda. Hepsi gelsin. Bizim Aziz abi gelmesin. Konya'daki Mehmet Emmi giremesin içeri. Neden? Yani onlar. Bu kadar da sofi istemiyoruz. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'yi anlatman için başörtüsünü çıkartman lazım diyen bir insanın kendisini Hazreti Pir'e nispet etmesi alçaklıktır. Alçaklıktır bu. Biz olamıyoruz kardeşim. Sen hiç olmazsa böyle de temsil ediyorsun. Bir de senin gibi olsun diyebilir. Beri tarafa bak. Budistim ama Hazreti Mevlana çok seviyorum. Tabii ki. Gel öpüşelim. Ya bırakın sahtekarlığı ya. Biri bunlara bir şey söylesin ya. Yani iki tane masonu memnun edeceğiz. 4-5 kişiye entelektüel diye görüneceğiz diye. Bu iş yapılır mı ya?
Hocam neden yapılıyor işte yani?
Bizim namusumuzdur.
Hani insanları kandırmak, aldatmak.
Neden yapılıyor? Yarım kaldı söz. Bu İslam birliğini aşkla, aşkı Muhammedi'de kalmıştık. Muhammedi aşkla sevenleri tespit eden düşman güçleri neyle parçalayacaklar seni? Hazreti Mevlana'nın sözlerine sözler karıştırılmış. Hazreti Pir'in yolunda başka türlü bir dinmiş gibi bir algı uyandırılmış. Mahsustan Mevlevi kıyafeti girenler böyle dolaşmış bazı coğrafyalarda. Abuk sabuk şeyler yapmışlar. Alkollü içecek diyoruz şimdi televizyonda olduğumuz için. Sonra diyorlarmış ki sen nasıl iç? Ben Mevleviyim. Nasıl oluyor bu? Aa, Mesnevi'de aşktan bahseder. Bak gazellerini okuyayım sana. Şaraptan bahseder. Diyerek Allah Mevlevilik böyle de oluyor demek ki. Sadece dönsen yeter. Orada adamı döndürmemiş sadece dininden de döndürmüş.